Of. Of. Evet arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoylayız ama çok iyi bir kadroyla değil. Takımımızdaki herkes gitti. Biz battık. Neredeyse doğru düzgün adam kalmadı. Messi hariç. Ve bu kadroyla dünyanın en iyi kadrosu... E, e, pardon. En iyi kulübü olacağız. E, bunun nasıl olacağını bilmiyorum. E, e, tek Oyarzabal var. E, Oyarzabal'ı şöyle yapabiliriz. Hmm, çok iyi bir kadro değil. Hatta yani bu kadroyu görünce herkes kusar. Evet. Çünkü normal eski takımımıza herkes yani bilenler vardır. Ama bütün kadro gitti. Messi hariç. Hani niye gittiler onu da anlamadım. Birisi Manchester'a, birisi futbolu bıraktı, birisi Çin kulübüne bile gitti. Onu anlayamadım ama Çin kulübüne niye gittiğini. Birisi Milan'a, hatta Adana Demirspor'a bile gitti. Bizim bir tane kalecimiz vardı. O Adana Demirspor'a gitti. <clears throat> Harbiden. Şimdi o zaman ee, bir bakalım bu kadro. Bence berbat, çok kötü. Yani hatta kötülükten ölüyor. Ama gene de biz baksana her şeyi kapatmışlar yani. Liglere bile girememişiz. Dördüncü lig. <clears throat> O yüzden beceri antrenman yapmışız daha. Ve evet arkadaşlar, e, biz Arsen, ay, e, Alexander Arnold'u almaya çalıştık. İzin vermediler. Ve en son Real Madrid'e gitmişti Arnold. Real Madrid dedi ki bu antrenmanı tamamlayın, size Arnold'u beleşe vereceğim dedi. Bakalım yapabilecek miyiz? Ve üç denememiz var. Baskı baskı baskı. Uy. Evet, yani tekte de yaptık. Ve inşallah verirler. Bakalım Akanji. Vur top. Aa, topa vuramıyoruz. Bakalım verdi mi? Onun yerine başka bir oyuncu vermesin de Alexander Arnold değil çünkü. Hmm, sonra kontrol et. Ve hmm, şimdi maç yapalım. Bu ne? Bu sürekli çıkıyor.
Gene eh. Evet. Ülke dedik. Hmm, Barbar Patapim dedik. E konona konanim dedik. Bakalım rakibimiz kim? Bize kadro işlemez oğlum. Tek deneriz la. Eskiler Spor neye karşı bakalım. Göremedim az önce ben. Manchester United'e ne diyor oğlum, git la. Pozisyon düzenle. Düzenleyeceğiz. Sen buraya. E sen de şuraya, zaten aynı yer. Biraz daha ileri alacağız sizi. Böyle olacak. Bir dakika. Yine biraz daha öne alacağız. Oğlum sen burada olacaksın. Tamam oldu. Oldu. Çok iyi. Çok iyi. Kadro çok iyi değil ha. Yani pozisyon düzenleme çok iyi dedim. Kadro yani kadroyu gördüğünde birisi beş yaşındaki bile bir çocuğun kadrosu bile şu an bu kadrodan daha iyi olabilir. Abarttım. Neyse yani biraz fazla abarttım. Çünkü çok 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 abarttım yani. Bu kadar abartma da olmaz oğlum. Caicedo, Son Heung-min, Son Min, ya Minson diye şunu artık. Tamam, Oyarzabal'dan Fagioli. Ne deniyor oğlum ona? Derken Heung-min Son ne yaptı oğlum o? Ne yaptı o? Bir dakika, ne yaptı o? Tamam. Ee, pas güzel. O nasıl bir şey oğlum? Neresiyle vurdu oğlum? Görmedim hala. Çok garip bir vuruş. Ben niye biraz kekelemiş gibi duruyorum sürekli? Kavaminga. Camavinga. Konuşmayı öğrendi. Ee, e, boş ver. Son Heung-min. Heung-min Son değil mi oğlum o? Ya Robertson senin önde ne işin var oğlum? Ana hala öne gidiyor. Fagioli. Dur ona bir isim bulacağız. Buldum. Fagoli. Fagoli. Basri diyelim biz ona. Basri çünkü Fago Fago Fago. Ya işte Basri koyalım onun ismini. Bizim Basri'miz olsun o. Basri. Oyarzabal. Heung-min Son. Heung-min Son. Heung-min Son. Aa, Basri. Hadi Basri'yi alırsan. Dikti top. Çerez mayonez. Caicedo. Nereye açıyorsun oğlum? Akanji. Ne oluyor oğlum? Caicedo. Oyarzabal. Basri. Basri'den Messi'ye Messi. Messi. Batık şekilde ilk golümüz. on dokuzuncu dakikada batık bir şekilde gol attık. Yani forma e, formayı umursamayın. Formayın rengini değiştireceğiz.
Hmm. Kaleciye bak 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 bak. Böyle işte böyle gol atarız. Evet, çok kötü bir takım olarak. Çünkü yani takım öyle bir kötü ki kusasım geliyor. Yok ya, biraz fazla abarttım. Basri top alacaktı az kalsın. Messi, Basri. Basri, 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 Basri vur. Basri, Basri, Basri. Yaladı direği bu arada. Basri'ye bak, kırk dört numara giymiş Basri. Basri'nin bir dahaki video numarası değişecek. Çünkü dışarıda kavga var lan. O kadar. Yokmuş. Dışarıda kavga var zannettim. Gianluigi Buffon. Akanji. Oğlum ne oluyor? İki tane Akanji var. Camavinga. Camavinga'dan Valverde. Valverde hiç görmedim bu arada. Bir kere gördüm. Messi. Oğlum karşıda da Messi var. Nasıl yani? Messi'nin ikizi mi oğlum bu? Akanji. Ronaldo'ya bir çalım. Oyarzabal'dan Basri'ye. Basri çok iyi şeyler etkiledi. Basri bir kere gol atamadı. Ya Basri bak. Direğin tam bir santim yukarısından vuruyorsun ya. Biraz iki santim aşağı vur. Oha yani. O Basri. Haydi Basri. Basri Basri vur artık Basri. Bu gol olsun Basri. Bak bak Basri'nin gole bak. Basri bir çakıyor şuradan pat. Bir kere gol attı da. Zaten oğlum takımımızdaki toplam gol iki. Yani e, e, de, çok havalanmayalım. O bir dakika. Giroud, Giroud kaleye Giroud'u alabiliriz aslında. Yani kaleye Giroud ya da e, santrafor'la e, san, santrofora bir çılgınlık yapıp çılgınlık yapıp en kötü kaleciye koyabil, ko, e, koyabiliriz. E, bizim takımda. Bakalım e, ne yapacak? Gol atabilecek bence. Ben gol, bence gol atar. Bugün konuşmayı unutmuş olabilirim. Zor konuşuyorum. Heung-min Son oradan eser bu arada. Oha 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 oha. Basri'ye ver. Basri. Ay pardon, Oyarzabal. Ulan çok iyi attı. Şey topuyla atmadı mı? Topuyla atmadı mı? Billahi harbi esmiş ha. Topukla bu arada.
D L S olsa yakından gösterdim ama bu arada D L S kariyer de gelecek. Hı. Basri. Basri çok iyi. Ama yani Messi'den oyun olarak yani çalım falan şut falan iyi olarak Basri değil. Çok top kazanıyor o anlamda. Uy. Basri iki gol attı. Bakalım Basri'ye hat-trick yaptırabilecek miyiz? Harbi Basri ismi de iyi oldu. Yani hadi bakalım. Eduardo Camavinga. İsimle söylemiyor olabilir. Fagioli ne oğlum, ben bunu nasıl söyleyeyim şimdi sürekli? Adama top geldiğinde sürekli bunu söyleyemem ki ben. Ay vur. Adama ay ismini koydum. Ha, Robertson'a da ay ismini yok lan, Robertson'u söyleyebiliyoruz. Bakalım bak ne vuruşuna bak bak. İyi vurmuş lan. İyi vurmuş oğlum. Yani döner kebap Nacho, Alexandra Garnacho. Bunu söylemem ne, niye söyledim bunu? Bunu ben bilmiyorum. Lan karşıda da Kayseri'de var. Bu ne oluyor bu? Oha, yeni bir özellik gelmiş. Nereye atıyorsun ya? Akanji oradan atar. Yok buradan atmaz da yakınlaşıp atar canım. Ya oradan hızlıca girer diyor. Oradan hızlıca gider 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 gol atar. Planımız yalan oldu. Oğlum kaleci niye girmedi la? Bu girmiş. O an Messi ölecek biraz daha koşarsa yani. Oğlum Basri sakatlanacak. Basri Basri. Basri'nin yerine seni sokalım. Basri çok iyi oynadı. Basri niye kırk? Başka birisi niye kırklık oldu? Ha altmış birlik adam yapacağız. altmış bir Trabzon muydu lan? Ya galiba. Galiba altmış bir Trabzon'du. altmış mı Trabzon? altmış tokattı. Ya ben neyi hesaplıyorum ki? Veraleyne kim oğlum? Ha altmış birlik adam. Ya da o şey, kaleci bu. Bakayım. Berker Avşar kim oğlum? Böyle Türk bir ismim var. Berker Avşar. Ha, Azerbaycan ismi olabilir. Bu kaleci olan değil mi? Yok. Berker Avşar. O, o sondaki ne yaptı o? Aa, hmm. Hmm. Değişmiş mi onlardan biri? Yok. Camavinga. Oğlum bu kaleci kalecin kaleci şey galiba bu. Ballerina var ya. Ballerina Cappuccina. Vurdu gol. Hop hop. Az önce kız mı oldum ben? Oha. Ne oğlum? Berker Avşar. Aa, Berker Avşar olabilir. Evet. Berker Avşar ne oğlum?
Oy Haaland'a benzemiyor. Şaka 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 şaka. Biraz bak e, gözünün yanları Neymar'a benziyor. Oğlum ben buradan nasıl anladım lan? Valverde ne yapıyor oğlum? Akanji. Oy. Osuruk. Ya Akanji. Oğlum ne yapıyorsun la? İsviçreli eleman. Akanji İsviçreliydi değil mi lan? Oha ama kaleci oraya nasıl koşsun ve topu nasıl indirsin Messi, abartma. Messi kadro dışı bırakacağız arkadaşlar. Oha bir lan bir şey değil mi lan? Wan Bissaka'nın çakmasını yapmışlar. Biz sen, biz krem. O, o pardon. Şimdi oraya e, Messi birazdan ölecek. Oraya ne koyacağız oraya ne koyacağız oğlum? Sağ açık. Uy. Herkes çok yoruluyor. Özellikle Messi'yi değiştirme. Messi. He tam oldu. Değiştirmek lazım. Çünkü yaşlılığından sürekli yoruluyor galiba. Kanka adam kırk yaşında. kırk değil de otuz sekiz yani. İki ay sonra kırk oluyor. Ya biliyorum oyunu bana niye öğretiyorsun oğlum? Benim az zannediyor ha galiba. Aa nereye vurdum harbiden malı. Uy. Aldı topu. Rasmus Bissien. Wan Bissaka. Ne oluyor? Gol yiyeceğiz Harry Kane'den. Kalede kim vardı bizim? Ona göre. Bir dakika kaleye dön bakayım. Zaten beş sıfır yeniyoruz oğlum böyle bir kadroyla. Kale kim? He dondurma o zaman gol yemeyiz. Dondurma? Kanka bize bir tane dondurma ısmarlasana. <laughs> Akanji, İsviçreli eleman Messi o. Elim değdi orada. Hadi kırmalık kırmalık bir kırmalık bir kayma. Kırmalık bir kayga ne diyor oğlum? Hadi. Kırmalık bir pozisyonda aldık. Kaleci gol attıracağım. Gedson Fernandes değil mi oğlum? Saygı saygı. Yani kaleci de gol atarsa. Bu takıma e, elli beş yazıyor ama santrafora koyduğumuzda kırk. kırklık bir oyuncu da gol attıysa bu kaleciye. Kalecisi kim onların? Bir dakika. Ya, kalecisi de onların da galiba şey kalecisi. Onların da şey e, şey şey şey. Caicedo da atsın lan. Vallahi hızlıymış Caicedo.
Nicholas Jackson olacak zannettim ben. Nicholas Jackson vuramıyor da şey düşüyor ya. Eee Wan-Bissaka. Az önce bir şey diyordum oğlum ben ya. Uy oğlum bu da iyi mi koşuyor bakayım? Yok ya. Ya kanka ne yapıyorsun? Yuh, yuh. Caicedo. Nereye gidiyorsun? İki tane e, bakkal bakkaldan bana simit alsana. Bakkalda simidi ne işi? Bakkalda simit satılmıyor ki. Sandra Callejo kim? Bu kim gol attı? Bu kim lan? Bekle takımına bakacağım. Bu kaleci falan olmasın bizim sen. Bu sağ bek mi oğlum? Bizim sağ bek herhalde bu. Hadi e, ballerina sana şey diyeceğim. Ballerina. Ballerina. Ballerina cappuccino. Uy! Uy! Az kalsın oluyordu. Uy uy ben ne oluyor oğlum? Bugün kaç kere uy dedim. Uy uy. Şimdi dedim dört oldu. Dört kere bugün uy dedim. Bununla beraber beş. Yani bir kere daha uy desem altı oluyor. Zaten altı oldu çünkü az önce uy dedim. Şimdi yedi oldu ama. Oğlum bu kim Sandro Gallejo? Hadi bakayım. Uy. sekiz oldu. Ha bu şey lan sağ kanat. Uy sağ kanat oradan. Oradan da kaçırma. Gerçi oradan Nicolas Jackson. Bakayım sağ bek değil mi oğlum? Sa yok lan sağ bekte. Sağ bekte Arnold yok mu? Arnold'u koymadık bile yedeklere. O kaleci bir tane daha gol attı. Oğlum biz bunu yoksa normalde de santrafora mı alsak yani? İyi la. Oğlum Oyarzabal da niye iki gol attı? Üç mü? Ne şu an bizim takımda birisi yani şey olmuştur. Hat-trick yapmıştır. Bakalım kim yapmış. Oğlum onu da göstermiyor ki. Neyse biri mi arıyor lan? Yok. Ha, aramış. Ve bu kadardı. Bakalım kim puan olarak gelişecek. Oha çok kişi geçti. Ge- gelişti. Hmm. O zaman B'ye B'ye.